Gel Tini, gel, gel. Selam güzel arkadaşlarım. Sizinle bir sohbet etmedim. Bak, bak, bak işte başladık gene. Sen de mi gelmek istiyorsun sohbet etmeye? Gel buraya. Gel buraya bakayım. Tini ve ben size oturup sizinle sohbet etmek istiyoruz. Yılbaşından önce, yılbaşından sonra 2025'te neler olmuş, 2026'da neler bizi bekliyor, bizim umutlarımız nedir? Hepimiz 2026'da şahane programlar yapalım. Kafamızın içinde. Çünkü kafamızın içinde yaptığımız şeyler sonunda hakikat olma ihtimali çok büyük, biliyorsunuz değil mi? Ben buna da inananlardanım. Önce gelin. Önce başlayalım güzel. Tintin, sen beğendin mi benim ağacımı? Bu sene bana demişsiniz ki ağacınızı süslerken bize gösterir misiniz demişiz. Çocuklar, bu sene ben ağacımı böyle çok doldurmamaya karar verdim. Hayatım gibi. Nasıl hayatımdan bazı şeyleri temizledim. Onları da temizledim. Daha az süslü. Benim için çünkü mühim olan ışık. Ben ışık çok seviyorum. Mesela gece karanlık bir odada uyumam mümkün değil. Sonra size göstereceğim. Bir küçük çam ağacım benim yatak odamda bile var, biliyor musunuz? Çünkü o ışığı seviyorum ben. Ve benim dileğim mesela böyle bir çam ağacına baktığım zaman ışık dolu bir sene diliyorum. Hem kendime hem tüm aleme dostluk, iyilik, iyilikler artık yerini bulsun istiyorum. Çünkü 2025'te çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Şahsi tabii ki bir kısmımız şahsi sıkıntılar yaşadı. Ama dünya da çok sıkıntılı bir dönemden geçti. Zannetmeyin ki ben onları görmüyorum. Ama sizle daha önce de konuşmuştuk ya, ben yapamayacağım, dokunamayacağım şeye enerji harcamamaya çalışıyorum. Bu demek değil ki görmüyorum ve hissetmiyorum. Onun için bir de arkadaşlarım demişler ki bana, biz Müslüman bir ülkeyiz, niçin çam ağacı yapılıyor? Çam ağacının dinle ilgisi olmadığını size anlatmak isterim. Çünkü dünyanın her yerinde çam ağacı yapılır. Yani Budist memlekette de yapılır, Hristiyan'da da yapılır. Onların Christmas'ı ayrı bir şey tabii. Ona bir şey söyleyemeyeceğim. Bilmiyorum bile ne oluyor Christmas'ta onların hayatında da bu kadar önemsiyorlar. Ama çam ağacı yeni bir seneye ışıklar içinde, güzellikler içinde girmek için hazırlanmış, hepimize İyi moral veren bir şey. Benim de çam ağacım böyle. Bu sene pek bir şeyim yok gördüğünüz gibi. Sadece kırmızı kurdelelerim var. Bir iki tane, bir iki tane bunlardan var. Ama ışık var. Bol bol ışık var. <laughs> Ben ışıklı bir sene diliyorum hepimize inşallah. Şimdi daha lafım bitmedi. Bekleyin. Ben gidip kendime bir kahve yapayım. Siz de alın kahvenizi. Beraberce kahveli bir sohbet yapalım. Çünkü ben yılbaşı süslerimi balkona da taşıdım. Ha, taşımaz olur muyum? Balkonumu paketledim bile kendimce, <laughs> göstereceğim size. Ama önce kahvemizi yapalım. Bu kahve güzel makinem benim. Bin bir çeşit kahve yapıyor. Size hep latte yaptım geçen sefer. Latte'yi çok seviyorum aslında. Ama bu sefer cafe au lait yapacağım size. Cafe au lait <laughs> Fransızcası aslında. Ama o da bir nevi sütlü kahve. Fakat benim çok hoşuma giden bir şey. Sütünü hazırlıyor, köpüğünü yapıyor, her şeyini yapan şahane bir makinem var. Yürüyün, gidelim. Efendim şimdi seçeneklerimize girelim. Ne yapıyoruz? Sıcak mı istiyoruz? Evet. Kafe krema istemiyoruz. Espresso istemiyoruz. Cafe au lait. Şimdi gelelim biz cafe au lait'imize. Ve bunu burada yapalım, bunu burada yapalım, bunu burada yapalım ve kafemize başlayalım. Bak cafe au lait daha böyle, daha geniş ağızlı bir şeydi. Bu aslında Fransızların sütlü kahveye uydurdukları bir isim diye düşünüyorum ama çok lezzetli. Bunu da söylemem lazım. Çok lezzetli bir kahve oluyor. Şimdi size çok böyle güzel şeyler anlatacağım. Balkon, paketlenmiş balkonumda. Tara! Kahvem de oluyor artık, kimse beni susturamaz. Çocuklar, kafe olemizi yaptık. Hadi gelin biraz çene yapalım size paketlenmiş balkonumda. Gelin güzel arkadaşlarım. Biraz balkon keyfi yapalım sizinle. Ben de şöyle bir oturayım. Sizinle kahvemin tadını çıkartayım. Mis. Çocuklar ne diyorduk? Ağacımızı hallettik <laughs> bu vesileyle. Ağacımız yani bizim ne bizim dinimizle ne başkalarının dininle hiç alakası yok. Ama Christmas'ta itibaren yılbaşı süslemeleri girdiği için herhalde onu arkadaşlarım yanlış anlayıp dinlerle birleştirdiler.
Ama hepimizin dini kendimize. Onun için böyle bir sıkıntımız yok. Gel Tintin, evet bu da lafın içinde olacak tabii. Aman efendim, Allah korusun. Olmazsa olmazımız var burada biliyorsunuz. Tini, ne oldu canım? Ne oldu? Ama arkanı dön diye koymadım seni arkadaşlarıma. Çocuklar, bir şey daha sizinle paylaşmak istiyorum. Ne biliyor musunuz? 2025 hepimiz için eminim siz de, yani dünyaya baktığımız zaman çok üzücü şeyler oldu. Gazze durumları, çocuklar, insanlar, gerçi diyeceksiniz ki bu her zaman olan şeyler ama bu sene biraz normalin dışında bir insan olmama durumu oldu. Ve bu hepimizi çok moralman çökertti. Ben hepimiz, yani ben de dahil olmak üzere ve böyle ciddi ümitsizliğe yöneltti bizi. Ama bunun yanında güzel şeyler de oldu hayatımızda. Benim için zelzele senesiydi bilhassa son 2-3 aydır. Ciddi bir zelzele atlattık. Atlattık Allah'a bin şükür. Ama ben tabii bunun inişleri çıkışları var. Hayır Tina, onlar kuş. Onlar da konuşabilirler. Nasıl? <laughs> Ciddi inişleri çıkışları var. Bu arada ben şunu bütün arkadaşlarıma ve bilhassa genç arkadaşlarıma söylemek isterim ki tütün kullanmak, evvelsi günü, ilk defa evvelsi günü biliyordum bir lüzumsuz bir şey var ciğerimde alındığı ve birçok insanda alındığı zaman doktoruma sorduğum zaman ortaya çıktı. Benim tümörümün şeklinde muhakkak tedavi olmam gerekiyormuş. Ama dedim bazı, Tina, Tina ben konuşuyorum. Gel buraya bakayım. Çabuk buraya gel. Çabuk, çok önemli bir şey anlatıyorum. Arkadaşlarımıza önemli şeyler söylerken orada wow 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 olmaz ki. Otur dinle. Şunu anladım çocuklar. Dedim ki niye ben bu tedaviyi oluyorum? Çünkü ağır bir tedavi. Doktoruma ve çok güvendiğim, çok sevdiğim doktoruma. Dedi ki Semiramis'ciğim, senin tümörün, bazı tümörlerde böyle bir şeye ihtiyaç olmuyor ve onlar bu terapileri görmeden devam edebiliyorlar. Ama seninkinde daha önce kullandığın tütün malzemeleri, buna elektronik diye ayırıp daha az zararlı dedikleri malzemeler dahil, bunların sebep olduğu için senin muhakkak tedavi görmen gerekiyor dedi. Hemen dedim ki ben bunu arkadaşlarımla, bilhassa genç arkadaşlarımla, biliyorum birbirimize çok güveniyoruz. Ne olur tütünle ilgili hiçbir şeye dokunmayın ve ne olur zannetmeyin ki o elektronikler dumanı kokmuyor bilmem ne, ama hiçbir zararı yok değil. Aynı şekilde ve belki daha fazla zararlıymış. Ne olur benim için yapmayın bunları, olur mu çocuklar? Yani Gördüğünüz gibi benim yani bir yerde bunun hesabı çıkıyor. Ve benim mesela buna başladığım zaman bunu yapmak normdu. Yani herkes yapıyordu. Ve biz de yapıyorduk. Bilmiyorduk çünkü. Bilmediğim bir şeyde o zaman problem yok diyordum. Ama bildiğin zaman, şimdi biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Ne olursunuz sakın dokunmayın tütün eşyalarına, olur mu? Güzel bir şey değil. Hem güzel değil, hem şık değil artık bugün günümüzde. Hoş bir manzara da değil. Sağlıksız ve yapmayın. Size şerefinize kadeh kaldırıyorum güzel kafe olemle. Çünkü biliyorum ben nasıl söz verdim kendime. Siz de söz verip tutacaksınız. Kahvemin <laughs> sahiden tadını çıkartıyorum. Şahane olmuş. Niye onlar kafe ole diyorlar? Biz latte diyoruz. Latte de sütlü kahve aslında. Bu da sütlü kahve. Ama bir tanesi kafe ole, bir tanesi kafe latte. <laughs> Her şeyin bir ismi var. Aa çocuklar, size bir haberim var. Bir akşam Tina'yla, biz hep gündüz rutinlerimizi, ritüellerimizi anlattık size. Aa, o anne değil, anne burada. Kürk görünce anne zannet. Kafe, kafe, kafe. Canım size kafe. Her neyse, hep gündüz ritüellerimi gösterdik size çocuklar. Bir kere de akşam ritüellerini göstermek istiyorum. Her akşam bizim Tina ile duamız var. Yatmadan önce dua ediyoruz beraberce. Bütün ihtiyacı olanlara, kendimize, hepimize dua ediyoruz. Onu yapacağım bir gün, size göreceksiniz. Böyle bir durum yani. Aa, o arada çocuklar oğlum geliyor, oğlum geliyor. Bu evladım daha önce de geldi tabii 2-3 defa bu başıma bu hadise gelince o tütünden meşmeyer. O gelince evladım çok endişelendi. 2-3 kere geldi. Bu da 4. gelişi galiba. Ona söylememe rağmen evladım yok bir şeyim, her şey gayet iyi, bunu halledeceğiz inşallah dememe rağmen hapşırıyor o sırada, bilginiz olsun, içeride hapşıran oğlum. O geldi. Ondan sonra ondan güzel bir, daha sonra gene gelecek, babasına gidecek Tayland'a. Ondan sonra gene beni ziyarete gelecek. Ondan sonra da kız arkadaşıyla yılbaşı kutlayacak. Dedim ki çocuğum siz kendi keyfinize bakın. Çünkü yani öyle bir benim kalabalığa girip kutlama yapmam mümkün değil. Zaten anne bize gel dedi. Gelemem çocuğum dedim. Onu daha önce söylemiştim size. Şimdi yarın ondan güzel çıkacağız. Dedim ki oğlum ben sana bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü yazlık yere gidiyor. Yazlık eşyaları burada değil. Dedim ki ben sana yazlık eşya alayım birazcık yahut da sen al, neyse mühim değil, o almış ben almışım. Ama beraber bir öğlen yemeği yiyelim seninle. Sen, Tintin ve ben. Nasıl?
Öyle bir şey yapmaya karar verdik. Onun için heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Benim de iyi olduğum günlerden bugünler. Çünkü bazen çok yorgun oluyorum çocuklar. Onun için diyorum ya, ellemeyin bu kötü şeyleri. Çünkü bir şekilde bu size geri dönüyor. Ben bilseydim böyle geri döneceğini yemin ederim yapmazdım. Bilmiyorduk ama o zaman. Şimdi bütün akıllı çocuklar biliyor bunun ne olduğunu. Tekrar altını çiziyorum. No tütün. Tamam mı? Sizi çok seviyorum.